Reklamcılık kursu. Bu kurs reklamcılık mesleğinin temel kavramlarını anlatmakta, örnekler vermekte, kanuni açıdan reklam esaslarını irdelemekte, reklamcılık mesleği ile ilgili bilinmesi gereken konuları açıklamaktadır. Çağlardır önem teşkil eden reklamcılık mesleğinin hangi esaslarda nasıl potansiyel müşteriye hitap edeceğinin irdelendiği kursu tamamladığınızda hiç bilmediğiniz birçok hassas konunun reklamcılıkta ne kadar önemli olduğunu farkına varacaksınız. İşte size bu parayla ölçülmez değerleri kazandıracak kursu şimdi evinizin rahatlığında izlemeniz için bir fırsat. Bu kampanya size hem de kursa ömür boyu erişim sunmakla dersleri tekrar tekrar izlemeniz için de fırsat sunmaktadır. Yine anlamadığınız yerleri tekrar edebilmeniz için teknolojinin sunduğu bir fırsattır. Bu kursta onlarca ana ders bulunmakta. İlk derslerde konuyu ana hatları ile işlemekteyiz. Tüm dersler sürekli güncellenmekte olduğu için ömür boyu kurslara erişiminiz bu güncellemelerden istifade etmenizi sağlayacaktır. Bu daha çok konuya konsantre olmanıza yardımcı olacak. İleriki derslerde ise günlük hayatta pratiklerle uygulayabileceğiniz konu ve tüyoları öğreneceksiniz. Bunlar kişisel, aile ve kariyer yaşamınızda size yardımcı olacak. Bu kursa kaydolduğunuzda çok daha fazlasını bulacaksınız. Kursa kaydolmanızı kesinlikle öneriyoruz.